Ne sürpriz.
Güzel çalıyor.
Güzel çalıyor. Yetenekli ve tutkulu. Gerçekten tutkulu bir çocuk.
Çocuk?
O çocuk tanıdığım birçok erkekten daha kararlı ve daha tutkulu. Bu da onu kesinlikle birçok adamdan daha adam yapıyor.
Ünal Sarrafoğlu ile işler iyi gitmiyor galiba.
Çirkinleşme Levent. Burada Bülent'ten bahsediyoruz, Ünal'dan değil. Ayrıca benim özel hayatım ne zamandır seni ilgilendiriyor? Yoksa kıskanmaya mı başladın?
Eğer ki bu Bülent'le yaşadığınız saçmalığı bitirecekse buna inanabilirsin. Ama artık dur Sanem.
Seninle ilgili inandığım tek şey, bütün kalbimle hayatımın en büyük hatasını yapmış olduğun. Sen de buna inan. Beni rahat bırak. Bir Bülent'i durdur Levent. Durdurabiliyorsan.
Ne dedin Sanem'e?
Sakın kahramanlık yapmaya çalışma Bülent. Bu Sanem'le benim aramda, tamam mı?
Senin Sanem'le aranda bir şey yok. Sen ondan vazgeçtin diye benim de ondan vazgeçmemi istiyorsun. Çünkü önce sen vardın.
Bülent, sen onu kullanarak beni rahatsız etmeye çalışıyorsun. Ama bak bunu yapmana hiç gerek yok. Ben zaten seninle ilgileniyorum. Seni yeniden kazanmaya çalışıyorum.
Sen harbiden babamın oğlusun ya. Her şey seninle ilgili değil mi? Biliyor musun? Ben senin o terk ettiğin kadınla sabaha kadar konuştum. Sabaha kadar dinledim onu. Ve senin düşündüğün gibi hiçbir şey yaşamadık. Sanem benim istediğim kadın. Sen olsan da olmasan da. Şov bitti. Sahne kapandı.